Yeni bir günden hepinize selamlar. Hoş geldiniz yeni videomuza arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Ee, şimdi dün e, akşamki böyle videomu paylaştım sizinle. Kurulumunu göstermedim. E, çünkü videomun hafızası o kadar doluyor ki sınırlı bir şekilde video çekebiliyorum. E, şimdi de kızlar e, komodinleri paylaşayım sizinle. Her iki komodin de tamamdır. Herhangi hiçbir tarafında kırıktır filan hiçbir şey yok. Şu makineyi bir kapatayım. Seni şöyle bir beklemeye alalım. Komodinler aynen gördüğünüz gibi böyle kızlar. Yani çiziği filan, kırığı hiçbir şey yok. Yalnız montelerken, böyle baba oğul monte yaparken kaç kere söktüler, yanlış yaptılar. Neyse sonunda oldu, bitti. Kazasız belasız, aman dedim dikkat edin. Kalitesi nasıl diye sorarsanız da hani şu makyaj masasının boya, ahşap kalitesinde değil, onu söyleyeyim. E, ama ben bunları e, ilerleyen zamanlarda sanayiye boya yollayacağım. Aynen şu makyaj masası, işte şu, yani şunun boyasından yaptıracağım. Şöyle bir kat bir boya attıracağım arkadaşlarım. Yani bu hali de çok güzel ama hani bu boyalar gibi değil, onu da söyleyeyim almak isteyenlere. E, zaten dekor amaçlı aldım. Hani sadece çekmecesine belki bir şarj aleti, belki de hani hiçbir şey de <laughs> koymayız. E, bu şekilde şimdi mutfağa geçiyorum. Kahvaltıyı hemen yapmaya başlayayım. Mustafa'nın da karnı çok acıkmış. Böyle kızlar.
Yollarını gözlüyorum, koyun yıllar yılı gizliyor. Yar selam edin turnalar, ben o yarı özlüyorum. Yar yıllar yılı gizliyor.
Kahvaltıya böyle Mustafa'nın sevdiği patatesli pizza yaptım. Patates pizzası diyelim kahvaltıya biz bunun adını. E, patatesleri küp küp doğradım. Sıvı yağda azıcık kavurdum. Kırmızı biber, kapya biber, yeşil biber azıcık onları kavurdum. Azıcık sucuğu kavurdum. En son üç tane yumurta ve üzerinde kaşar peyniri rendesi, baharatlarını, tuzunu da kattım. E, gerçekten çok lezzetli oluyor. Ekmeğini bam bam ye kızlar. <laughs> Şimdi bize afiyet olsun. Şimdi elektrikçiye gidiyorum. Prizler gelmiş. Onu alayım. Sonra karşıda Z bir var. Oraya bakacağım. Sonra hemen eve gideceğim. Kızlar müzik yok. yirmi beş T L'ymiş tanesi. Baharatlık. Burası da böyle ağız kısmı. Güzel ama.
E, camda ben e, kahve içmeyi hiç sevmiyorum. Bilmem güzel gelmiyor bana. Bir de o sarı fincanlarda. Sarı fincan annemden kalma olduğu için Allah rahmet eylesin. Hani o yüzden o bende. E, ama onda da aynı şekilde böyle kahve yaptığınızda köpük olmuyor. Bu camları da sevmiyorum. Bu ne? Bu ne kadar? Ay, şunu hiç beğenmedim. Vallahi kızlar bakıyorum. Şu neymiş? Nihale. Kapı süsleri. Dün ben mumu. Hmm. Ay yağmur mu başladı? Şu güzel değil. Ben bunu almayacağım. Çünkü sordum. Yani gerçekten porselen gibi duruyor ama seramik kızlar. Fiyatı o yüzden hani böyle uygun. Bu kalsın. İyice bir sordum soruşturdum. Ayşenur, şey, Ayşenur'la da görüntülü de <laughs> konuştuk. Çerçeveler. Bir de şu bölümde hep indirimli ürünler oluyor. Gelin bakalım. Yürürken de ayaklarım kıt kıt yapıyor. Aa, tövbe bismillah. İyice kıtlamaya başladık ha. Kıt kıt gidiyoruz. Neler varmış. Neler neler. Ay Allah'tan müzik yok. Hayret. Starliça. Ha, çok hafif çalıyor.
Bu kadar pahalı değil mi? üç yüz yirmi beş. Bir de bunlar var ya, leke de tutuyor. Benim aldığım o tezgah üstünde en ufacık bir yağ lekesinin hemen leke tutuyor. Bilginize kızlar. Sonra benden görüp alırsınız, lekelendi dersiniz. Söyleyeyim de. Burada da pek bir şey yok sanırsam.
Bakalım.
Kızlar bakın, ee, şu şeyler geliyor. Çay tabağı geliyor. Hem de porselen. kırk dört elli. Bunu ben Emre'ye de söyleyeyim. Çünkü o da istiyordu bunlardan. A yüz bir'e de bakınayım da. Ee, diğer A yüz bir'den bir şeyler aldım. Şimdi buraya da bakacağım. Oo, merhabalar. Bir günün ablasını gördüm.
Kızlar
Dışarıda size gösterdim ama tarihine bakmadım. Porselen çay tabakları e, bu perşembe gelmiş. Şöyle bakın. Gel gel. Bak. Bunlar çok güzel ya.
Çok güzel.
Bunlar Porland'da falan daha pahalı kız.
Nostaljik. Nostaljik.
Ha, kırk dört elli.
Değil mi? Çok güzel.
Şöyle.
Valla çıkmış.
Piknik şeyleri ha yüz yetmiş dokuz T L.
Yüksekli. Abi sepetlisini almak istiyorum.
Bunlar da iyi oluyor. Sepetli mi?
Ha.
Başka neler var?
Aysun'cum görüşürüz.
Hadi canım görüşürüz. Ben de gidiyorum. Hatta dur çıkayım ben de. Dur bekle. Ha, sen çıkıyor mu?
Ha, çıkarım ben.
Tamam hadi hadi beraber sana da eşlik edeyim. Allah'ım ne yemek yapacağım ya. Bacağımdan çıkan sesler. Kıt kıt.
Drone alacağım ben.
Aa, yirmi dokuz lira. Bunlar fiyatı düşmüş. Ha, yirmi dokuz. Şöyle yapalım. Bir bundan, bir bundan, bir de bundan alalım. Üç tane. Tutkunun da fiyatı düşmüş. Bir de şöyle alalım.
Bir de bunu deneyelim. Tamam.
Tanesi yüz yetmiş.
Cuma pazarından aldım lastikli çarşafı. Bir bakayım dedim. Aldığımdan beri de hiç böyle bakmadım. Oldu mu olmadı mı diye. Gayet de güzel oldu. Fazla fazla. Ölçüsünü bakın size göstereyim. Bunu da serdim. <laughs> Masa çizilmesin diye. Şöyle kızlar. Jumbo boy diye geçiyor. Şunu aldık. Ölçüsünü. En büyüğünü. Yıkayacağım bunu. Şimdi size göstermek istedim. Hani oralar öyle düzgün değil. Oraları düzelteceğim yıkadıktan sonra. Şimdi diğerinin, diğerine de bakalım. Ama diğerini sermeden önce şu yatak örtüsünü bir sereceğim. Bakalım nasıl durmuş. Yatak örtüsünü serdim. O kadar <laughs> güzel oldu ki. Ya var ya, bayıldım. Ekru renk almıştım. Nereden aldığımı da söyleyeyim. Elart'tan. Stokları böyle çok zor oluyor. Zaten stoklar geldiği gibi de hemen aldım. O epeydir de yok kızlar. Kaç kere de bakıyorum. Hani linkini bırakacağım. Yok. Bu renk çok zor geliyor. Geldiği zaman da sizinle paylaşırım. Nasıl? Beğendiniz mi? Bakın her tarafını kapattı. Ben yatak, yatak odasında böyle yatağın sağı solu gözüksün istemiyorum. Şöyle her tarafını kapatsın. Şurayı da göstereyim. Bakın. Çok güzel oldu. Şimdi bunun üstüne ben iki tane dikdörtgen yastık, bir tane de kare veya iki kare yastıklar alacağım. Ayrıyeten dekor amaçlı. Ee, <coughs> niye öksürüyorum ben? Şöyle de yapalım. Tabii ki ben bunları düzelteceğim. Hani böyle kalmayacak. Mesela deminden şurayı şöyle bir katladım. O şekilde katlamayı tercih ediyorum ama şimdilik böyle dursun çünkü yastıklarım yok. Yastıkları sipariş vermem <laughs> gerekiyor. Ee, o zaman daha bir hoş duracak. Yatağın üstü şöyle e, şeyler oluyor. Yatak örtüleri de oluyor. Komodinde bence çok güzel oldu. Ee, belki makyaj masasına hani e, pek yakıştırmayanlar olacak ama bence e, bakın gardırobuyla, hatta şöyle yan yana koyalım. Bakın. Şunu da kaldırmadım. Şurası yapılmadan kaldırmayacağım. Vallahi sildim kapıyı. Toz moz. Bence e, şu şekilde uzak çekim alın işte düşüyor netlik. Bence gardırobuyla tam. Makyaj masasıyla belki bu konuda eleştirenler, hani eleştirenler değil. E, şimdi ben çok beğendim. Tabii ki hani olmadı diyenler olacak. Saygı duyuyorum. Tekrar yerine, pardon. <laughs> Şu yukarıya göre ayarlıyorum bunu. E, lamba alındığı zaman birazcık yatak bu tarafa hafif kayacak. Yani uyguna da bir komodin. E, dışarıda yaptırsam çok daha pahalıya gelecekti bu bana. Şöyle göstereyim size. Bakın. Zaten ben hani süs amaçlı aldım. Kullanım amaçlı almadım. E, belki şuraya hani bir hasır olabilir. Hasır kutular. Üstüne güzel bir objelerle. Zaten tamamlayacağım. Halıyla filan. Halı da beyaz olacak biliyorsunuz. E, yani tam olacağını düşünüyorum. Güzel oldu. Güzel bir çalışma çıkarttık kızlar. İçime sindi. Çok çok sindi hem de. Fazlasıyla sindi. Şuradan da göstereyim. Yani güzel oldu. Siz ne diyorsunuz? Şöyle bakın. Ya gerçekten mükemmel oldu ya. Yok. Bu komodin, yani komodin bu. Bu olacak. Çünkü her yer çekmece olduğu için çekmece istemedim. Daha durun. Yatağı falan şöyle bir güzel kombinleyelim. Lambalar falan bir gelsin. Halılar gelsin. Sonra çocuk odasının <laughs> mobilya işine girişeceğiz. Orayı da komple Allah nasip ederse tabii ki. Rabbim sağlık sıhhat versin en başta kızlar. Böyle ya. Ay çok beğendim. Gerçekten çok beğendim ya. Vallahi yatak örtüsü var ya, cuk diye oldu. Ee, ilerleyen zamanlarda ben böyle çeşit çeşit de alırım yatak örtüleri. Şöyle iki üç tane daha. Öyle değişik kombinleriz. Böyle. Kumaşın kalite, yatak örtüsünün kalitesini göstereyim. Ay dört dakikadır da konuşuyorum ha. Bir şeyi beğendiğim zaman ay nasıl böyle güzel <laughs> güzel anlatıyorum size. Bakın. Şöyle kalın değil, ipince de değil. Gayet çok güzel. Aynısını Belgin kullanıyor. Zaten Belgin'in de tavsiyelerini de aldım. Kullanıcı tavsiyesi. Ona göre de oldu. Şimdi ben bunu tekrar katlayıp koyacağım. Her şey iş bitsin. En son düzenleyeceğim kızlar. Size göstermek istedim. Puanlayın bakalım kaç puan veriyorsunuz. Eleştirecek olan arkadaşlar da lütfen <laughs> beğenmeyenler de e, kırmadan dökmeden beğenmediğinizde tabii ki söyleyebilirsiniz. Herkesin fikrine sonsuz saygım var. Yeter ki kırıcı olmayalım canlar. Herkes de her şeyi beğenmek zorunda değil. Benim beğendiğim size çirkin gelebilir. Ama nedir? Kırmadan <laughs> yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ay komodin çok güzel oldu ya. Vallahi çok beğendim. Hadi bakalım kızlar, ben şimdi diğer işlerime girişeyim. Şimdi diğer çarşafı serdim. Bu da gri renkte. Burada çok açık duruyor. Bir tık koyusu. Bunun ölçüsü de Kızlar bu. Yani e, bu da benim yatağıma oluyor ama diğerinde daha böyle rahat rahat. Şimdi tam yapmadım. Şuralar falan hep açıktı ama altına giriyor kızlar. Şimdi yıkayacağım. İki çarşafı da <laughs> nefes nefese kaldım. Bunu da göstermek istedim. Bu rengi de. Şöyle renk. Hiçbir tarafında bir şey yok. Kalitesini de çok beğendim. Bunu daha uygun aldım. Ama diğeri ebat olarak daha büyüktü. Böyle demek ki ben jumbo alacağım. Yani şu yatak enine çok yüksek olduğu için. A yüz bir'den de şöyle şu düzenleyiciden aldım. Göstereyim. Ee, zaten daha önceden de almıştım. Böyle takıları koyuyorum buna. Geçen gün o çatal bıçak kutularının kutularına da işte çatal bıçakları, kaşıkları koydum. İki kutu böyle boşta kalmıştı. Buna da makyaj fırçasını, işte allık fırçası, kaş fırçası bunları koydum. Böyle dursun. Düzeni gerçekten çok aşırı seviyorum. Böyle her şeyin yerli yerinde olması e, işimi daha çok kolaylaştırıyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Buraya takı standı alana kadar, şöyle diyeyim, e, stand alana kadar ben o H and M Home'un standını çok beğeniyorum. İnşallah H and M Home'a gidersem, yani bu mağazada İstanbul'da hangi A V M'de, Bursa'da H and M Home var mı? H and M'in sadece kıyafet yeri var. Şimdi ben şöyle yapacağım. Ee, arkadaşlar şu künyeleri, işte takıları böyle birazcık karışık oldu. Maşallah o kadar da çok var ki. Ee, böyle yapayım diyorum. O standı alana kadar böyle daha rahat dursun. Hatta şunu şöyle iki tane de koyabilirim. Şöyle. Geçen gün de alyansımı çıkarttım. Böyle şurası o kadar kötü olmuştu ki. Dur takayım. Bir de elim şişiyor benim. Gezerken ellerim şişiyor. Gerçi hepimizin aynı oluyordur. Sonracığıma başka. Yani böyle yaptım arkadaşlarım. Böyle daha düzenli olsun diye. Şunun o Serenay kolyesinin diğer eşini de alacağım onun. Hani Yelda almıştı ya. Bunu da geçen işte almıştım, göstermiştim size ama onu almadım, diğerini. Ee, böyle yaptık. Künyeler zaten sığmaz. Saatlerde. Bir de şunların rengini nasıl açtırabilirim? Onu da yazarsanız sevinirim.
Şu A harfler Belginciğimin hediyesi, bir de Gülşah'cığımın hediyesi. Şöyle koyalım bunu da. Şu kolyeyi de o kadar çok beğeniyorum ki. <laughs> Takmıyorum ama. Bunu ne yapalım biliyor musunuz? Bu çok böyle karışan bir kolye. Bunu böyle yapalım da şunu şöyle tek koyalım buraya. Bunu yıkadım kızlar, kuruladım hemen. Bakın. Daha iyi oldu ya. Şöyle de göstereyim. Bunu böyle yaptım. Gözlükleri de oraya koymuştum ama nasıl yapsam ki? Yok. Biz şöyle yapalım. Aynen bakın. Böyle dursun. Ee, sonra benim küpem şöyle takıyorum. Nasıl yapsak ya bunu? Dur ben bir düzenleyeyim, geliyorum. Kızlar bakın. Aynen böyle yaptım. Aslında şunları buradan kaldırıp şuraya da koyabilirim ama burayı sadece takı olarak yaptım. Burası da böyle. Şu makyaj çantası. Burası da böyle gözlüklerin olduğu yer. Yani böyle düzenledim. Aslında şunları buradan kaldırıp şuradan şöyle buraya da fırçalar. Evet. Böyle yapalım. Bunları da diğer tarafa alayım. Oldu mu arkadaşlarım? Ee, siz de bir yazın bakalım. Şöyle veya öyle mi artık nasıl? Bakın. Böyle yaptım. Bunları o tarafa geçirdim. Böyle kızlar, şimdi kapanışımızı yapalım. <laughs> Camın önüne bakın. Ben yaklaşınca uçacak. Hoş geldin. Hoş geldin.
Nereye gitti? <laughs> Gitti herhalde. Şimdi kızlar Hande Hanım'la görüştük WhatsApp'tan. Ee, herhalde çarşamba günü sağlıklı beslenmeye başlıyorum. Kendimi hazır hissediyorum. Zaten hazır hissetmem lazımdı. Şu zamana kadar yediğim e, tatlıdan, pastadan hiç pişman değilim. Hande Hanım da bana şey yazmış. Yapmayın ya. Gerçekten çok mu aldınız kilo? Vallahi aldım dedim Hande Hanım ama hiç de pişman değilim. Ya demeyin öyle. Artık dedim hazırım. Vücudumdan şu kiloları tek tek e, sağlıklı bir şekilde yollayalım dedim. O da çarşamba günü müsait olduğunu, herhalde çarşamba günü diyet listesini hani yollayacak, o şekilde başlayacağız. E, bu arada fiyatlar da bayağı <laughs> artmış kızlar. Yapacak bir şey yok. Ben iki ayda toparlanmayı hedefliyorum. İki ayda e, güzel bir şekilde yaza fit bir şekilde girmeyi hedefliyorum. İnşallah diyelim. Sağlıklı bir şekilde verelim de. Hande Hanım'a bu konuda çok güveniyorum. Hande Yurttaş Instagram sayfası. Birçok kişi de zaten benden e, görüp de böyle hani giden arkadaşlarımız da oldu. Memnun kalanlar da oldu. Yani memnun kalanlar de- dediğim şöyle söyleyeyim. Diyetisyenin dediği her şeyi yaparsanız harf harfine gerçekten güzel bir şekilde kilo verirsiniz. Ama e, yapmadığınız zaman maalesef e, <laughs> kilolar gitmiyor kızlar. E, şekeri, e, hazır böyle atıştırm, atıştırmalıklar var ya, bisküvidir filan, bunları uzak tutacağız. Bol e, protein ağırlıklı besleneceğiz. Karbonhidrat yemediğin sürece, işte suyunu iç, suyunu içtiğin sürece, ondan sonracığıma e, sporunu da yaptığın sürece gerçekten kilolar gidiyor. Eğer vücudunuzda herhangi bir rahatsızlığınız, hani kilo vermenizi engelleyecek herhangi bir rahatsızlığınız yoksa gerçekten kilo bay bay. Yani gitmiyor değil, gidiyor. Yani yıllardır yapan bir insan olarak, diyet yapan bir insan olarak söylüyorum. Çok güzel kilo veriyorum. Çok da güzel kilo alıyorum. Vücut yapımda böyle. Neyse, lafı da çok fazla uzatmadan hemen şöyle söyleyeyim. Ya bir de ben bir şey değineceğim. Dün birisi yazmış. Cır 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 bu sesi dinletiyorsunuz bize. Arkadaşım, mağazalarda müzik çaldığı zaman telif oluyor. Ee, yani onun bir şeyi var, saniyesi. Onu geçirmememiz, geçirmemek gerekiyor. O yüzden o sırada da konuştuğum için hızlandırma yapıyorum. Sen eğer bu kısımları da yani sesten rahatsız oluyorsan ilerlet ya da izleme. Hani telif geliyor. O bakımdan ben bir tık hızlandırma yaparız biz YouTube çekenler teliften dolayı. Üzgünüm. Mesela keşke gerçekten o videoları hızlandırırken benim bile mesela ben bile rahatsız oluyorum ama yapacağım bir şey yok yani buna. Ee, bir de hani bir önceki videomu da böyle hani kısa bulan bir arkadaş bulmuş. Hani üç günlük vlog ama bir şey de yok videoda. Yani ne yapabilirim? Şu tadilat sürecinde bile kızlar ben size video çekip paylaştım. Hani eğer böyle düşünenleriniz varsa yani şu süreç o kadar zordu ki benim için. Siz ekrandan hani Göstermek istediklerimi gösterdim. Arka platformda gerçekten çok stres olduk. Karı koca çok stres olduk. Ee, çok uzadıkça uzadı, uzadıkça uzadı ve şimdi pazartesi günü gelecekmiş usta. Ee, hani boyadır, odur, budur. Dedim artık pazartesi gelsin ve bitsin. Siz de gidin dedim. Ben de artık evimi yerleştirip rahat rahat oturmak istiyorum dedim. Hani ustaya da o da tamam filan. Bakalım yani ben de istemem böyle hani video çekmek etmek ama yine de elimden geldiğince kendi adıma konuşayım. Hani siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama şu süreçte bile yine de güzel bir güzel videolar paylaştığımı düşünüyorum. Evet az oldu, kimisi az oldu, kimisi çok oldu ama beni seven zaten her e, videomu her şekilde beni kabullenip severek izleyen arkadaşlarım da var. E, söyleyeyim dedim hani bunu yapabileceğim bir şey yok. Yani üç günlük videoda anca öyle oldu kızlar. Bayramda dinlenmek istedim. Bedenim, bedenimdense kafam çok yorgun. Yani size bu yorgunluğum. Ha diyeceksin, diyeceksiniz ki mesela e, girmeseydim bu işlere. Ya girdik de arkadaşlarım normalde diğer tadilatlarımı biliyorsunuz hani e, şirket geliyor her şey pıt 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 yapıp çıkıyor. on beş günde çıkıyor. Böyle olduğu zaman o ustayı bul, bu ustayı bul derken neyse konuyu çok uzatmayayım. Bu işler uzuyor kızlar. Çok uzadı. Bir daha zaten bir mutfak kaldı. Tamamdır artık benim e, mutfaktan sonra olay bitiyor. Allah sağlıkla evimizde huzurla oturmayı nasip etsin. Rabbim en başta sağlık versin. Bu videomda da yatak odası çekimi biraz fazla olmuş. Şimdi buna da inşallah bir şey demezler. E, yeni yatak örtümü gösterdim. Komodinlerimi gösterdim. Çekmece düzeni gösterdim. Ben de böyle izliyorum. İnsanlardan fikir alıyorum kızlar. Ben de fikirler alıyorum. Ben de yaptığım şeyleri beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Sizinle paylaşıyorum. Ee, böyle çok da uzatmayayım. beş dakika olmuş. Gerçekten telefonun hafızası doluyor canlar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen beğeni ve yorumları unutmayın. Dünkü videomda mesela on beş bin izlenmiş ama beğeni çok az. Neden az? Unutuyor musunuz? Veya önemsemiyor musunuz? Gerçekten çok üzülüyorum. Beğeni ve yorumların çok az olması. Evet ben böyle sistemde birazcık böyle üzüldüğümü belirttiğim zaman hiç yorum yapmayanlar geliyor. Yorum yapıyor ama sonra yine gidiyorlar. O güne dedim geliyorsunuz gidiyorsunuz arkadaşlarım. Gerçekten hep kalın, hep benimle olun. Ee, tabii beni eğer seviyorsanız kızlar, insan sevdiğine destek verir. Sevmediği bir insana destek vermez. Sadece e, öğrenmek istediklerini videoda ne yapmış ne etmiş bakar gider o kadar. Ama beni gönülden seven, destekleyen, e, şöyle yüreğine basan tüm gönül dostlarıma selamlarımı yolluyorum. Sevenlerimiz de çok olsun diyor, diyorum. Happy puanlamasını unutmayın. Happy puanlaması gerçekten önemli. Yani neyse ben bunları söylüyorum ama yine her şey sizde bitiyor kızlar. Bazen bu söylediklerim e, terse tepebiliyor herhalde artık öyle düşünüyorum. Çünkü beğeni, beğeni ve yorum cidden çok az.
Sağlık olsun, sağlık olsun, sağlık olsun diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet ediyorum kızlar. Kendinize çok iyi bakın. İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler.